Kaldır. Hızlı. Kaldır, kaldır, kaldır. Oba. Al o tarafa. Okey. Hadi bro. Yes.
Hadi bismillah.
Özür dilerim diyor senden. Dur bitti bitti bitti. Son kaldı. Şuraya biri omuz versin. Sakin yavaşça. Sakin ol. Sakin ol buradayım. Çok iyi bak durumun. Hiç sıkıntı yok. Hemen alacağız seni. Hemen alacağım seni. Tamam ablam alacağım seni. Alacağım seni. Alacağım seni bırak korkma ayaklarında bir şey yok. Ya o bir şey yapmaz kaldır kaldır. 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 Stop. Stop. Stop.
Başka üstüne şey koyalım, boru koyalım.
Dur. Çekil tamam dur. Dur abi dur. Şimdi Serap. Kızım beni görüyorsun değil mi? Buradayım bak. Geldim.
Kaldır.
Ha dur. Dur bakayım ablam. Dur bakayım.
Biraz daha kaldır.
Ah.
Ah, uyandı.
Ah.
Nerede? Getir getir.
Bir dakika.
Sarıl bana.
Travma. Travma direkt.
Sarıl bana.
Travmayı koy abi.
Sarıl bana. Ayaklarını tut kardeşim.
Şöyle tutalım.
Ayaklarını tut. Tamam.
Ayaklardan tut.
Ayaklarını tut.
Hemen şuradan.
Tuttum. Kaldır. Kaldır gövde bende.
Bir dakika.
Gövde bende.
Bir dakika biz de ya Allah bismillah.
Tamam. Tamam ablam. Tamam.
Tamam tamam.
Tamam.
Bir iki üç.
Tamam ablam.
Tamam.
Tamam.